Merhaba. Ege arkadaşınız kodumda hata buldu. Yapay zekanın da önerdiği çözüm gerçekten daha doğruymuş. Ben hata yapmışım. Düzgün test etmemenin şeylerinden bir tanesi. Diyor ki işte e, otuz altı elli üç diyerekten şöyle bir sayı vermiş. Bu değer sonucunu yaparsak demiş. Şimdi şu ikinci if'i koymazsam eğer arkadaşınızın verdiği çözümde gerçekten yanlış değer bulunuyor. Şurada verdiği örneği veriyorum. Şuradan run without debugging diyelim. Bunun nedeni ne? Benim rastgele sayılarımdakinden farklı olarak, değil mi? Buradaki niye çalışmadın? Du, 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 düt. Okey. Şunu bir silelim. Şunu da bir silelim. Şuradan run, run without debugging diyelim. Tekrar bir çalışsın. Şimdi buradaki problem ne? Ben en büyük olanı buluyorum. Ama mesela şu anda en büyüğü bulduğum zaman doksan dört. Bir sonraki doksan, doksan dörtten küçük olduğu için tekrar bir kontrole girmiyor. Ama benim bulmam gereken şu doksan. Yani eğer en büyük sayı en büyük ikinciden önce ise bu kod düzgün çalışmıyor. En büyük doksan dört bulunacak seksen dört diyor ama en büyük doksan burada. O yüzden ne gerekiyor? Yapay zekanın da önerdiği gibi sayının bulunacak olmasını ve sayının en büyükten farklı olmasını kontrol etmemiz gerekiyor. Sadece eğer sayı sadece bulunacaktan büyüktür diye kontrol edersem o zaman çözüm şöyle çıkıyor. Yani zaten tekrar en büyük en büyük yaptığım için bulunacak olarak gidip bana tekrar en büyüğü veriyor. doksan dört doksan dört buluyor. O yüzden benim bu bulunacağın aynı zamanda en büyükten farklı olduğunu da kontrol etmem gerekiyor. Yapay zeka da bu çözümü vermişti. Bunun sonucunda arkadaşınızın da söylediği gibi düzgün bir şekilde şey yapıyor. Şu ikinci if'e ihtiyaç var. Yani şeydeki düzgün test etmemenin bir başka örneği. Bunu bir de nokta net'teki versiyonunda düzelteyim. Profile C Sharp. Şuradan şunu kapatıp Recent deyip C Sharp denemelerimizi açalım. Burada da arkadaşınızın önerdiği kod şeyini koymak lazım random yerine. doksan dörtlü ve şeyli şurada şöyle alalım. Şeyin güzel random array yerine şunu buraya setleyebiliyor olmam lazım. Yeni nokta net şeyleriyle. Ve bu kodu çalıştırdığımızda yine bunda da düzgün çalışmadığını göreceğiz.
Nasıl? Profile C Sharp. C Sharp Add configuration. Aa, launch C Sharp project diyelim. Neymiş bu da? C Sharp denemeler. Add configuration. Hmm. Şimdi ben bunları niye vermek zorundayım ya? Evet. Şurada launch JSON'la oynayarak bu proje isimlerini vermek zorunda kaldım. Arkasından şuradan debug moduna geçip ondan sonra başlatabiliyorum. Başlayınca çalışıyor. Şuradan şu program nokta C S'e bakarsak dediğimiz gibi hatalı çalışıyor arkadaşınızın örneğiyle. Şurada yeni bu e, list expression'ı kullanıyorum. Var kullanamıyorum. Int dizi olduğunu söylemek zorundayım. Çalıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi yine doksan dörde seksen dört yanlış buldu. Şey versiyonundaki gibi, Python versiyonundaki gibi sayı eğer bulunacaktan büyükse and then sayı en büyüğe eşit değilse diye koymak zorundayız. O zaman aa, bulunacak eşittir sayı diyerek bu sefer düzgün çalışmasını görebiliriz. Tabii bu run without debugging deyince düzgün çalışmıyor bu taraftan. Şuradan debug menüsünden seçmem gerekiyor. Yoksa bir önceki debug menüsünden seçtiğim için bunu kabul edecek mi? Sadece build ediyor. Ha, çalıştırdı. Şunları bir kapatalım. Şunu da bir kapatalım. Şunu da bir kapatalım. Şuradan çalıştıralım.
Evet, en büyük doksan dört bulunacak doksan olarak sonucu bulduk.